Selamlar. Kanalıma, videoma, hayatıma ve hayatıma ve hayatıma <laughs> baştan. Kanalıma, videoma, hayatıma ve dünyama hoş geldin. Evet, bir önceki videomu arabada açmış bulunmaktayım. Çünkü evde o kadar çok zaman geçirdim ki tam 3 kere paylaştım videoyu ve telif yedim. Teliften sonra tekrardan değiştirdim, tekrar yükledim. Derken en son dedim ki çıkalım artık şu evden de, bir saat olmuş 5. Ay ay, sormayın, çok şeyler yaşadım yani. Şimdiki durağımız ilk başta diş. Evet, diş kontrolüne gidiyorum. Çene cerrahisine gidiyorum yani bu arada. Birini araştırdık, orası iyiymiş, ona gidiyorum. Ben de şöyle bir sıkıntı var 8 aydır. Anne. <laughs> Annem videomu izliyor, paylaştım videomu. Annem bu arada burada. <laughs> Evet, şöyle bir sıkıntı var çenemde 8 aydır falan.
Çağırmışız.
Böyle ağzımı açtığım anda çenemden bir kıt sesi geliyor ve bu artık beni zamanla rahatsız etmeye başladı. Ben de dedim çene cerrahisine görüneyim yani, sebep ne? Neden böyle oluyor? Çünkü normal bir şey değil yani. Çenemi her açtığımda, ağzımı her açtığımda ufacık bile olsa artık ötüyorum arkadaşlar, ötüyorum bildiğin yani. Şu da benimle dalga geçiyor. Yine mi kütledin diyor. Kütür kütür kıtır kıtır. Adım kıtırık yani evde bu arada. Öyle işte, şu an için bir dişçiye gidiyoruz. Bakalım. Umarım çok büyük bir aşaması yoktur yani. Sıkıntı nerede?
Hızlı dönmüşüm ya videoyu açınca.
<laughs> Navigasyonla gidiyoruz da çünkü ilk defa gittiğimiz bir yer.
Çay yolunda çaya kapılacağız.
<laughs> Öyle, ben gidince açarım size, durumlardan haberdar ederim.
To me, maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
Well, this is what happens when I'm out of my
Medicine, there's collateral damage. I gotta go. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
Işınlandım. Hazal neler yaşadın öbür dünyaya gidip geldin. Ayda su çıkmış, doğru mu?
<laughs> Of.
İçeriden de o çalıyor, annem videomu izliyor ya.
Annem her yerde izliyor ya. Maşallah, affetmiyor.
O şarkıyı duyunca kafam otomatik böyle gidiyor.
<laughs>
<laughs> Neler yaşayacağım. Çene botoksu da olabilirmiş. İnternette araştırdım.
Öyle mi?
Yani ne olduğunu bilmiyorum ama araştırdım.
İnşallah kötü bir şey yoktur.
İnşallah.
Evet, hocamız geldi.
Nedir şikayet?
Yani 8-9 aydır falan böyle ağzımı açtığım sırada çenemden bir küt sesi duyuyorum ve hissediyorum yani çenem.
Sizin filminiz.
Evet. Ve tatam, sizi en son dişçide bıraktım değil mi? Evet, en son dişçideydik, girdik, çıktık. Ben doktorla falan görüştüm. Detaylı bir röntgen çekti doktor. Ondan sonra hani sıkıntı ne ona baktı. Sıkıntı şöyleymiş. Benim çok küçüklükten beri tedavi görmem gerekiyormuş. Ama ben yani bilmiyordum. Çenem benim normal şartlara göre daha darmış. Yani dışarıda hiç öyle gözükmüyor ama evet, daha dar bir diş yapım varmış. Sonuç itibariyle tel tedavisi göreceğim. Yani tel gerekiyor dedi bana doktorcum. Yani bu yaştan sonra, 24 yaşından sonra tel takacağım. Ve bu kaç yıl sürüyor yani bilmiyorum benimki kaç yıl sürer ama şimdi bir ortodonti araştırıyoruz. Ortodonti falan araştırdık. Yani doktordan çıktık, ortodonti falan araştırmaya başladık. Benim yeğenim şu an tedavi görüyor. Onun gittiği yere gideceğim yarın büyük ihtimalle. Yine birlikte gideriz zaten. Yolda zaten planımız belliydi yani. Amcamlara gelecektik. Aydın amcama. Geldik, oturduk, sohbet ettik falan. Ben yeni vloga devam edebildim. Yeni kamera açabildim. Çünkü bayağıdır görüşmüyorduk. Şu an kuzen Can'la birlikte oturuyoruz. <laughs> Selam.
Selam, herkese merhaba.
Merhaba. <laughs> Evet, kuzenim oluyor kendileri. Diğer kuzenler de içeride şu anda. Onları da gösteririm. Amcamlar da içeride oturuyor. Sohbet muhabbet yine devam ediyor. Ben de sizin için buraya kaçtım. Enes'in odasına kaçtım. Durum böyle. Anlatabileceklerim bu kadar. Tel tedavisi görmem gerekiyormuş. Artık beni telli göreceksiniz yani. Çok heyecanlı. Zaten bir tel istiyordum ben açıkçası ama artık gerekliymiş. Doktor kendi dedi yani tel tedavisi görmen gerekiyor dedi. Yarın araştırırız, bakarız, birlikte oluruz zaten, yine sizlere de yanımda getiririm, götürürüm. <laughs> Bu da Esma oluyor. Esma Can, benziyor muyuz?
Benziyoruz bence.
Bence de.
Bence benziyoruz.
<laughs> Diğer kuzen Can. Farklı dışarıda çalan müzik. Evet, amcamlar orada duygusal bir dizi izliyorlar. Ağlamak üzereler yani. Öyle böyle değil. Şu an çok üzgünüm onlar için.
Evet, şimdi biz amcamlardan çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Biraz önce gördüğünüz yerler şelalenin orası, FTZ, AVM falan var. Benim lise yıllarım hep orada geçti. Yani gençliğim hep bu mekanda geçti. Şimdi yaşlandık be. Gençliğim orada geçti işte. AVM'ye giderdik. O şelalenin önünden geçerdik sürekli. Lisemde o şelalenin yan tarafı zaten orada gözükmüyordu ama bir ara bir ziyaret edeceğim. Ne çok şey yaşadık bu şelalenin orada. Lisede çok şey yaşadık.
I've been up for 3 nights.
Günaydın. Günaydın. İkinci günden günaydın. Günaydın. Günaydın efendim.
Günaydın, günaydın.
Günaydınlar efendim.
Namaste.
Hadi gel gel. <laughs> Şu an felaket bir yağmur yağıyor. Ben size dişçiye gideceğim demiştim ya. Farklı şeyler oldu. Anlatacağım size içeri girince. Sabah size Honda'da açtım. Evet, Honda'ya bir arabamızı bıraktık. İşte servise bıraktık yani. 2 saatlik bir şeyi var. Tedavisi var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi biz de AVM'ye geldik. Kahvaltı falan yapacağız. Saatimiz 11 mi? 10.30 mu? 10.30.
11 arası.
Aynen 10.30 ile 11 arası. Şimdi biz bir AVM'ye geldik. Kahvaltı falan yapacağız. Sonra bakacağız yolumuza. Eski günlerdeki gibi Ego'ya falan bindik. <laughs> Evet, kahvaltılarımız geldi. Ben annemin tabağını istedim. Mehmetçim simit istedi. Tabii ki benden otlanacak. <laughs> Benden yemek için yaptın değil mi?
Evet.
Peki.
Onu poğaça bilseydim simit söylemez. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car.
Evet, otobüse bindik. Ben bir durak önce basmışım. <laughs> Ama Mehmet'te de şöyle bir huy var. Hani bastık ya, ineceğiz. Abi yanlış oldu diyemiyor. O diyemediği için ben de haliyle demedim yani. Dedim yürüyelim bir durak ne olacak sanki. Şimdi arabamızı almaya gidiyoruz. Canlarım, arabaya bindikten sonra sizi şey yapacağız.
Burada. Fotoğrafını çekeyim şuradan belki de çek.
Aa, olabilir.
Ne?
Çek bakayım. Tamam, fotoğraf çekeceğiz.
<laughs>
<laughs> Fotoğraf çekmeye karar verdik. Şuradayız.
Aslında şu üstten de
Anka Park'ın oradayız. Birkaç fotoğrafımı çekecek Mehmet Güneş Can. Arabaya bindikten sonra size açıklamalarda bulunacağım. Neden dişçide değiliz? Neden hala böyle deli gibi dolaşıyoruz? Size bunların açıklamasında bulunacağım tabii ki. Önce bir fotoğraf. Ve arabamızı aldık. Hayatım da şu poşet sesini bir yapma canım. <laughs> Sonra bak.
Arabamızı aldık. Ardından tabii ki şey yaptık. Neler yaptık? Dur anlatayım size. Bir Cemaattin abimiz var. Özer Döner'in sahibi işte. Onun yanına uğradık. Kahve içtik falan. Sohbet ettik. Amcamız olur. Kendileri çok seviyoruz. Onun yanına uğradık. Sohbet ettik. Bir hal sorduk. Sonra oradan çıktık. Şimdi Sevda annemlere geldik. İlk başta ben girmeden önce size bir açıklama yapacağım. Hani neden dişçiye gitmedim? Bir türlü fırsat bulamadım açıklama yapmak için. Randevu bulamadım gitmek istediğim yere. En azından tanıdık olsun istedim. Yani gideceğim yer biri tarafından önerilsin istedim. Önerilen yerde randevuyu sadece salı günü verebileceğini söyledi. Bugün günlerden de cuma. Yani yaklaşık bir 4 gün sonra randevu oluşturdu bana. Çok yoğunlarmış. O yüzden salı günü gideceğim yani. Mehmet Ankara'ya dönecek. Ay pardon, <laughs> Mehmet bizim mekanımıza dönecek, eve gidecek. Ben doktoru bekleyeceğim maalesef. Öyle bir durum var yani. O yüzden bugün de biz de arabamızın bir airbag'i değişecekti. Airbag değiştirmek için Honda'ya gittik. Honda'da airbag'imizi değiştirdiler. Sonra arabamızı aldık. Oraya gittik, buraya gittik derken şimdi en son durak Sevda annemler. Durum böyle. Dedi ki Sevda annem lütfen. Annem çok güzel etli ekmek yapar. Pide yani. Bizimkiler etli ekmek diyor. O yüzden ben de etli ekmek diyorum.
Bu muydu?
<laughs> Of. Tükendim ya sabahtan beri bu muydu bu muydu diyor. Yok hayatım, bu değil.
Şu.
Evet bu ve şu.
He.
Melda ile ikimiz oje aldım da. Mehmet de soruyor sürekli bu muydu şu muydu? Yani durum öyle. Oraya gideceğiz. Dedik anneciğim bize bir pide yapar mısın? Şimdi bize pide yapacak. Onu yiyeceğiz. Bu kadar.
Deneyelim.
Hadi inelim biz gidelim. Hoppala hey. Annem hazırladı. Çok güzel. Ellerine sağlık anne.
Oh, biberler de geldi.
Oo, işte bu. Oo, biber de közlemişler. Süper olmuş. Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun. Hadi.
Ve canlarım, 3. gündeyim şu anda. Editimi yaparken fark ettim ki kapanış yapmamışım. O yüzden size kapanış yapmaya geldim. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve ekstradan beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.